Anne başlat gidiyor artık, ben dayanamıyorum.
Arkadaşlar yılbaşı hediyelerine doymuyoruz. Aç bakalım Rüzgar, bu da senin, bunu da açalım mı anneciğim? Ay Noel Baba var bir de üstünde, şahane, gerçekten bayıldım.
Ben açıyorum.
Ne istiyorsun?
Bunu da
Al bu seninki.
bitti ya.
Sen bunu mu istiyorsun?
Bunu.
E peki o sadece kendi şeyiyle, kumbarasıyla oynuyor. Rüya gitti mi? Gitti mi anneciğim?
Hayır. Hayır.
Elini mi kaptı yoksa dinozor? Bir daha atalım.
Açtım.
Aha! Rüya açmış Rüzgar, dur çok heyecanlı, dın dın. <gasps> Rüya neler çıktı? Ay inanmıyorum. Rüzgar bak, jingle bells, jingle. Çok güzel. Aa, aldı hemen elimden. Bir tane değil, iki tane oyun hamuru. Ay bunlara Noel Baba, yılbaşı ağacı.
Hazır.
Noel Baba'nın geyiği, puzzle da var. Ay Rüya çok güzelmiş. Legolar da var. Bu Legolar ama ben mi atayım?
Açın.
Tamam. Peki bir şey söyleyeceğim. Sen de kendi hediye şeyini açmak ister misin? Biz de bunu açalım mı anneciğim?
Kutunum.
Hadi açalım. Rüya bunu bizim için açar mısın? Ay dinozoru devirdim ayağımla. Gel dinozor gel.
Açmıyor.
Sen de otur burada. Rüzgar bunun adı ne olsun?
Bir kere var, üç, iki, altı.
Dino.
Üç tane mi aldın?
Dino olsun.
Dino. Tamam peki. Rüzgar seninkini al. Bir Rüya verecek şimdi. Açıp verecek hemen. Bak ne çıkmış bir de Rüya'ya. Bunu koyalım. Geliyor. Seninki geliyor. Bakalım neler var içinde. Rüyanınkinin içindekileri ben çok sevdim. Ay neler neler var.
Bir şey
Ben mi açayım?
Şey.
Ver. Aa! Anneciğim Rüzgar'a verseydin keşke.
Vay, şeyler çıkıyor.
Karıştırdık ama. O zaman hepsi ikinizin ortak, anlaştık mı? Vay balon da çıkmış. Rüya seninkinde balon var mıydı? Görmedim ben.
Yok benimki.
Yoktu değil mi?
Yemek.
Ben mi atayım?
Şeytan.
Rüzgar'ın en sevdiği bu oldu. Atıyorum. Atıyorum, attım.
Aşağı da.
Sen at onu da. Abi ben niye ben atıyorum hepsini?
Bunu da aç.
Tamam. Hepsini mi atacağız? Bunu atıyorum.
Sen de aç bunu.
Ben bunlardan koleksiyon yapacağım.
Ben atmıyorum artık. Ben Legolardan şekil yapacağım Rüzgar. Bak kahverengi var, mavi var, um, beyaz var. Bak burada. Bunların adı neydi? Elf miydi?
Ama ama ama.
Bu ne? Ay Rüya bu ne?
Muş.
Dur, bu bir büyüteç.
Aç hadi.
Annem sen sürekli... Aha, Rüya'nın çan.
Anne kameraya yaklaştır.
Getir bakalım. Dur bırak anneciğim.
Bu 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 şey.
Bir şey olmuyor. Işığa tutayım bakalım. Rüya hiçbir şey olmuyor bununla kamerada. Ne oluyor? Gözüme yaklaştırdığımda oluyor ama kamerada olmuyor anneciğim. Ama gözümde oluyor, böyle bin tane her şey oluyor bir anda. Çok güzelmiş bu. <laughs> <laughs> Rüya gözüm kocaman görünüyor. Bakayım. Bunlar ne peki? Plastik gibi.
Aa, onları bana ver. Onları bak, bunların altına yapıyoruz.
Tamam. Ha, karakter oluşturuyorsun. Aa, bir tane daha Noel Baba var. Atıyorum hoppa. Noel Baba uçtu geldi sana. Ay, bunlar da iki tane ağaç. Arkadaşlar bizim ağacımız mı daha güzel, bu yılbaşı ağaçlarım daha güzel. Yorumlarda yazın hemen. Ne yapıyorsun?
Anne
Şişirmeye mi çalışıyorsun? Ay harika bir yılbaşı oldu gerçekten. Ben çok mutluyum Rüya. Sen?
Ben de.
Tabii Efe ile beraber olsaydık daha güzel olurdu.